Yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news.
That label is where I draw my strength.
Yok yok, biz dediğimiz ilana hızla gidiyoruz arkadaşlar. Birkaç güne biraz daha LoL oynarken tilt olursak, sonra WoW'da da tilt olursak hemen ilanı veririm ben.
I don't wound, I slay.
Eh. Nato. Aa oğlum. Pottan bir yudum. O ilanı vereceğiz biz. Oraya gidiyoruz. Oraya gidiyoruz sonrası.
I'm the rose that survived the desert.
Şimdi. Aha.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Morgana'yı öldüm. İyi ki.
You have been slain.
İyi ki. Flash aldık bir de. Nice, nice, nice hocam. Dişlik ama. Tek getir şimdi bunları. Wave de bana geliyor. Her şey istediğimiz gibi. Her gün değil. Farklı accountlarım var. üç tane account'umuz var.
You have slain an enemy.
Nickleri benziyor. Bir onda, bir onda, bir onda. Takılıyoruz.
Some choose steel, others bullets. Why not both?
S C E A N T K. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Okuyamadım adını. Tamam. Hmm. Morgana geldi. Bir yalandan yine bak. Şeyi çok iyi yapıyor bizim G S Luigi.
Take the shot or take the chance.
Birine bakıyor. Çaktırmadan diğerine böyle, tamam mı? Tık. Uzun süredir takipteyim. YouTube'dan yayın açtığın anı yakalayıp takip. Ya şey yapacağız. Yani neyse söylemeyeyim, sürpriz. YouTube'da bir çanları fullleyin bu aralar. Çanları fullleyin YouTube'dan.
King
Enemy has been slain.
Çaldayken deneyebilirdi aslında. Hani görünmüyor sonuç olarak.
Killing spree.
Tabi tabi hiç çaktırmıyor bak. Zeri'ye bakıyor, bir bakıyoruz Morgana yakalanmış. İyi yapıyor o sporu Luigi. Acaba bu G S Galatasaray mı?
The Ascended think they own people.
Bu çocuk Türk mü mesela?
They are wrong.
Golden State Luigi mi çıkacak birden?
Şimdi yokluyorum ama bence büyü bu oyun bozuldu ya. Bu account'tan şimdi deli gibi win alacağız. Mid kesin yani sıçan ezen yabancı olamaz. Sıçan ezen nickinde bir Hollandalı düşünemiyorum yani.
Empire values strength.
Mid kesin Türk.
I value style. We're good partners.
Şimdi tabi.
Last person I loved
Rengar diyor, canlı diyor.
Their loss.
Bir şey olmaz Rengar. Yani Nautilus oyuncusu olsam mesela takımım Samira gösterse nişancı ben Morgana'yı banlardım.
Rampage.
Oynatmıyor baksana.
Next breath, my Fiona.
You have slain an enemy.
Ee, çıkabilir miyim mi?
Shut down.
Morgana'ya öldüm shutdown'ı. Morgana'ya vermem güzel oldu. Kill alıyoruz, Morgana'ya ölüyoruz. Güzel. Bize diye kill yok. İstediğimiz şey de bu zaten. Hoş geldiniz arkadaşlar, yeni gelenler.
An enemy has been slain.
Şu anda lose streak'ten çıkıp yeni account sıfır mental oyundayız. Sıfır mental derken resetlenmiş anlamda. Yoksa biliyorsunuz bu oyunda mentalimiz düşmez asla. Yani bükülmez mental. Anladın?
Every girl.
Ben yanında Sona ile oynamış adamım deyip Sona mainlere bir tur daha salladıktan sonra şuraya geçeceğiz. Ayıp. Ayıp.
Nothing more lethal than comfort.
Ayıp. Ben sizle oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Got my magic evil.
Artık ayıp ama.
Money buys a gun.
An ally has been slain.
Ama burada ne oluyor?
You have been slain. Enemy double kill.
Sıçan ezen.
An enemy has been slain.
Sıçan ezen. Kutuya bait. Oğlum şuna bir şey atsana.
I am the beauty and the beast.
Oh.
An ally has been slain.
Yani. Yani.
Hocam önceki maçın... Dur devamı gelmedi mesajın. Alt tab. Önceki maçın puanları. Öngörü mü? Öngörü bitmemiş. Öngörü sıfırlanmamış.
Those who followed your standard burned away my home.
Zeride flash yok. Önemli bir bilgi bu.
So don't expect me to follow anyone.
on dört sıfır. Aslanım benim. Çok tehlikeli bir adam şu an on. Bir de bizim item artı basacak. Ebedi kılıcı tehlikeli ebedi kılıç yapacak.
Don't mess with me!
Yani hook bekleyeceğiz ama çok zor. Tabii. Çocuğun işi zor. Counter matchup oynuyor.
Well, look at you.
Bekleyelim görelim.
An enemy has been slain.
Önce buraya da kontrol ederler yani.
Look what you made me do!
You have slain an enemy.
Arındır varmış oğlum. Çok geç fark ettim arındırım olduğunu.
Oh, how great it feels to shoot my past in the face.
Vallahi çok geç fark ettim.
You have been slain.
Q çıkmadı. Güzel. Kestin oğlum.
Born.
Helal oğlum G S Luigi'ye. Bunu da aldık. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şundan ayakkabı. Tamam. Fıstık. Neden Draktharr almadım? Açıkladım. Bir daha açıklayayım arkadaşlar. Draktharr düşündüğünüz gibi yapmıyor bu karakteri. Ultiyi açayım.
I kill for
Hedef alınamaz olayım. Hepsinin içinde gezeyim diye bir şey yok.
An enemy has been slain.
Bu etki sonlanıyor. Zaten bunu eşyaya da yazmışlar. Al. Bak hedef alınamaz olursun bir buçuk saniyeliğine. Tamam yapılar hariç diyor. Tamam. on saniye cooldown'ı var.
Enemy killing spree.
Ama sonraki aksiyonuna kadar. Anladın mı? Vurmaya başladığın an bu kapanacak. Hedef alınamazlığın gidecek.
folks tell me to settle down. <laughs> Not my style.
Öyle hedef alınamaz dolaşamayacaksın. Öyle bir şey yok. Olsa zaten Riot hemen kaldırır onu oğlum.
Your team has destroyed a turret.
Ne kadar saçma. Katarina, Samira alayım, Draktharr alayım. E hedef alınamaz olayım. Arada ultiyle. Bana vuramasınlar.
Sometimes I'm the hero, other times I'm the villain.
Shut down.
It's all a matter of perspective.
Ebedi alacağım aynen öyle.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Savaşacağım seninle ya ama savaşamadık bak. Rengar'ı gördüm. Rengar?
An enemy is unstoppable.
Yani. Vereceğim. Oğlum burada bu kadar farm var. Gelip almak istemez mi? Ha? Ben de seni sordum deminden beri nerede bu çocuk?
An ally has been slain.
Hmm. Sıçan ezen iki beş olmuş bizim. Dur bak oğlum. Bunlarla uğraşılmaz.
Hope I get some blood on these boots. The color's a bit dull.
Adam bak bizi içeri çekmeye çalışıyor.
You have slain an enemy.
Tamam bu bayıldı. Oğlum dur. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
An ally has been slain.
Women don't make it in Noxus.
Hmm. Syndra. Q E. Syndra. Syndra. Bu ne? Full can oldun. Bu ne?
Godlike.
İyi bizim Şuka yok ediyor. Satoshi Nakamoto.
An enemy has been slain.
Ay, sıçan ezen. V P oğlum sıçan. Gerçekten güzel çıkarttı onu. Şimdi Kanosamış Ninja tabi. Crit ihtimali aldım. Ultim crit vurabiliyor.
I faced worse.
Sıçan ezen. Orayı kokladı adeta. Ornumuz çok iyi durumda. Maç win gibi. Bundan sonra bir el daha atarım ama. Yani bugün hatta dünün talihsizliği biraz fazla yayınla kapatılmış olsun. Bu el bitsin. Tabi WhatsApp falan biraz hızlıyım. Abi ultin kaç saniye?
Down.
Ne garip bir çarsın. Sen kimsin ya?
An enemy has been slain.
Böyle çar mı olur? iki yedi abi, iki yedi adam kesti ya. Shaco'yu kule altı kesti. Bir tane karabaltası var ya.
Darius? Those names
An ally has been slain.
Luigi'nin doğusu sıçan ezen bence. Luigi ile onlar doğu. Evet, büyüyü nasıl becerdiysem kaçırdım yine. Benden beklenir. Biz büyük farm sevmiyoruz.
An ally has been slain.
Your turret has been destroyed.
Hmm, Blue var. Ciddi misin sen ille? Adam Blue'yu vermemek için T P attı arkadaşlar ama bilmiyor ki.
Enemy killing spree.
Ulti atmadı mı? Ben neyin dojladım bunun? Galiba W Q'sunu dojladım.
Enemy killing spree.
Bu Luigi'den bu halde.
Ally has been slain.
Kanka Türk müsün? Türkse kol vereceğim. Sıçan Ezen'le oynayacağına benle oynasa
Shut down.
oyunu bitireceğiz çünkü.
Mortality is truly
Bizim bu çocuğa ulaşmamız ve benle oynaması gerektiğini söylememiz lazım.
Another round!
Ninja Tabi'yi alacağım. Rengar, Zeri. Bu arada bariyeri yok.
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
On my worst behavior.
Shut down.
Helal.
An ally has been slain.
Morgana'ya bak. Gider ayak. Götürdü onu da. Şu Zeri falan şattan verir hale gelmiş yani.
Guns and swords go together like rice and saffron.
You have slain an enemy.
Sen ne yapıyorsun dayı ya? Hiçbir şey yapamaz. Yiyorsa gelsin.
Let's make this fun.
Hızlıca alıyoruz. iki bir. Güzel bir ruh bu arada. Güzel bir ruh. Severiz yani.
Rest beyond strength.
Tamam. Flashlar alındı. Flashlar alındı. Ulti bir daha gelir. Flash'ı var. O araya iyi ki girmedik. Next start. Bak bu troll olabilir işte. Ama Varus'un ultiyi aldık mı hatırlamıyorum. Aldık mı arkadaşlar Varus'un ultiyi? Abi ne fark eder, Varus yok. Abi yokuz şakası yapma lütfen.
An enemy has been slain.
Şimdi şuradan benim gelmemi çok büyük ihtimal beklemiyorlar. Ben de beklemiyorum. Selamünaleyküm.
An enemy has been slain.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oluyor bir şey. Zeri'yi görmemiştim. Şu an Neş okey de ben başlayamam Nash'e.
An enemy has been slain.
Helal.
Guide the desert.
V oldu Varus biraz. Arkadaşlar şunu alıyoruz mu almıyoruz mu bak.
Killing spree.
Benim canım sıkılıyor şu anda.
I'm not built.
Your team has destroyed a turret.
I'm built to conquer.
Tamam, bu canlarla mantıklı, canlarımız yokken toplasan <laughs> birimizin can barı doluyor. Base'i tamamlamak mantıklı abi. Kanossamış'a gidelim. Oy.
I
Shaco'nun docu gördünüz mü?
Huh.
İhtiyar Shaco.
Depending on who gets on my nerves.
İhtiyar Shaco gameplay.
An ally has been slain.
Gördünüz mü? Fıstık gibi dojladı.
Has been slain.
Aslanım benim. Ne dalıyorum arkadaşlar, işim var. Geliyoruz geliyoruz, patlamayın.
Growing up, my mama taught me one lesson.
beş goldu alalım da.
Death isn't the scariest thing.
Bak.
It's a mother.
Tık.
Killing spree.
Geliyorum, gelmekteyim. Şimdi burası totemli değil. Gelin bakalım.
An enemy has been slain.
Tamam. Tamam.
Something
Evet. Kill bende.
You have been slain.
İşte o red'i ben boşuna almadım.
You have slain an enemy.
Bu red'i ben boşuna almadım. Bak. Bak. Kill bende. Bunları hesapladık. Ve bu iki dokuz bir adamdan çıktı. Bunu da belirtmekte fayda var. Bizim takım bile çekiniyor şu anda. İllo'nun üstüne yürümeye yani. O red'in bir anlamı var. O red'in bir anlamı var. Hı. Şöyle beş kişi gitsek oyun bitecek ama bizim takım
Die young.
herhalde şov yapmak istiyor, uzatmak istiyor. Bak, güzel denemeler bunlar. Bir tutsa bitirir adamı. Artık bu Shaco'nun canı sıkılmış. Ben diyor. Hani başlayayım Baron'a.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Tüh, yanlışlıkla Blue'yu aldık. Hmm, Rengar ultide.
Killing spree.
Şimdi şu ulti bize gelmesin. Mümkünse.
The Assembly thinks they own us. They are wrong.
Abi kafayı vurmamız uygun olur ama.
Danger runs to me. I suffer this for you.
Aha. Oğlum canım yok. Yani çok şey yapabilirim, hiçbir şey yapamam.
Hmm, you look promising.
Acil can çalma gerekiyor. Ve bu gerçekten oyunun gidişatını değiştirecek bir hamle. W almaya çalıştık Rengar'dan.
The Empire values strength. I value style.
Kırdım, hızlandık. Kapattım, yürü.
An enemy has been slain.
Bu adam kim?
Double kill. Rampage.
Abim dört onsun.
You have been slain.
Tek.
Double kill.
Aa, kim geliyor bak bak. Oğlum maça bak. <laughs> Kanka maça bak. Giremiyoruz, giremiyoruz. Savaşa giremiyoruz. Yani Varus'u var, Morgana'sı var. Yemin etmişler. Ulan Samira bu oyunu oynamayacak. Ama siz de oynayamıyorsunuz işte. Her şeyini atıyorlar. Olmaz o Zericim. Yanlış anlama. Şu an kendine hasar atıyorsun orna vura vura.
Enemy has been slain.
Orn gıdıklanıyor yani.
Look out, guys, gals, and other owls.
Kanoslamış bitti. Arındır var. Bir penta atacağım bu oyuna. Şaka değil gerçekten. Şu oyun penta atacağız. Az sonra. Garip değil mi? Artık Baron'u almamız lazım ya.
Last person I loved, I was too reckless.
Baron net almamız lazım.
Their loss.
Aha bizim çocuk. Dayı bize de bir arabe. Sana zahmet. Orn kral. Şunu bir şöyle Infinity Edge'de kalmış yazık. Recep İvedik var ya gidiyor. Abi adama da diyor. Şu çocuk diyor garip diyor gariban.
Rampage. Dominating.
Ama ben kill almak.
You have slain an enemy.
Teşekkür etmek.
Out yürüyün oradan diyor da dur.
Unstoppable.
Sıçan ezen helal oğlum. Dur dur Ornn ölmesin. Ölüyor değil mi görüşü kırdığım için?
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Beyze kadar yürüyor Zeri.
Destroyed a turret. Godlike. Double kill.
Ne demek double? Herkesi kesmedim mi?
Your team has destroyed an inhibitor.
Nothing more lethal than fire.
Rampage. Double kill.
Hadi bakayım. Quadra kill mı? Kandırsak.
Aced.
Penta'ya yaklaştık ama bu penta olmadı. Bir daha. Bir daha olmayacak arkadaşlar. Maçı bitirdiler. Bir daha olmayacak. Şu kadızlamış pentayı.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Rengar bayıldı bu arada. Bak bak kutulara çekiyorlar. Ama kara kalkan işte.
Dominating. Shut down.
Borazan Gaming. Oğlum ultiyi unuttun. Lan nereye vurdun? Ulti yolculuğa çıktı.
Shut down.
Believe me.
An enemy has been slain.
Hiçbir şey yapamazlar bu adama. Bu adam var ya. Dolaşır burada böyle.
An enemy has been slain.
Tipe bak. Varus vurur ama buna. Bak. Oy oy. Oğlum çocuğu kurtarın lan. Bekle, bitkileri kırarak sana yetişeceğim.
Money buys
Bitki yokmuş kanka.
buys
Başarılar.
Down.
Harbi bitki yokmuş. Adama bir tık <laughs> kandırmış gibi olduk ama. Dominik bitti yani hani. Kusura bakmasın. Bitki yokmuş o. Benlik bir şey değil. Benlik bir şey değil. Maç çok aksiyonlu ya. Kan gövdeyi götürüyor maçta.
I am the and the beast.
Ama Hacı Baba. Şuna bir artı basar mıyız be? Please upgrade it bro. Şuna bir sana zahmet. Hani. Ebedi Kılıç Plus.
Oh, how great it feels to shoot my past in the face.
İlle geldi.
Burada biri mi var? Yok.
My settle down.
Bana da var gibi geldi bu arada.
Not my style.
Borazan.
An enemy has been slain.
Tamam.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Varus Bey.
Double kill. Ace.
G G. Büyü bozuldu. Büyü bozuldu. Ve artık bozgun ekranı bir daha gelmemek üzere hayatımızdan ayrıldı.